Nerede kalmıştık?
Şu şeye gelelim. Protestanlığa Osmanlı'nın verdiği destek.
Dur da. İşte. Yani bu dönemde bir taraftan, yani 16.
Hangi dönemde?
yüzyılda bir tarafta korku var, bir taraftan da bazı kesimlerde umut var.
Hı. Hı.
Yani Türk korkusuyla Türk umudu Avrupa'daki insanlar içinde iç içe. Yani
Ha bir de Avrupa'yı genellemeyelim. Mesela Fransızlarla Osmanlı arasında o dönemde çok iyi bir ilişki var.
tabii ilişkiler iyi.
Çünkü Germen İmparatorluğu'na yani Habsburglara karşı Osmanlı'yı kullanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Keza İngilizlerle de Elizabeth döneminde çok iyi ilişkiler oluyor. Çünkü onlar da İspanyollara karşı Osmanlı'yı kullanıyorlar.
Hı hı. Evet. Yani mesela Osmanlı'dan günümüze ne kaldı diye baktığımızda bana göre birkaç tane önemli şey var.
Ya da işte karşılıklı birbirlerini kullanıyorlar.
Bir, Ortodoksluk bu kadar geniş bir sahada var oluyorsa bunun sebebi Osmanlılardır. Çünkü Balkanlara Osmanlılar 1350'li yıllardan itibaren geçtiği zaman Balkanlarda Katolik baskısı var.
Hı hı.
Macaristan ve Venedik bu toprakları işgal ediyor. Balkanlardaki Sırp topraklarını, Mora despotluğunu vesaireyi ve beraberlerine Katolikliği getiriyorlar. Osmanlı gittiği zaman hiçbir mezhep dayatmıyor bunlara. İsteyen istediği mezhepte, isteyen istediği dinde kalıyor. Ve Osmanlı 1350'li yıllardan itibaren fethettiği Balkan topraklarından 1912'de tamamen çekildiğinde arkasının girdiği zamanki Ortodoks nüfus aynen duruyor bölgelerde. Yani bir kısmı Müslümanlaşmış ama çoğunluk Ortodoks olarak devam ediyor. Yani Ortodoks dünyasının Osmanlı'ya çok büyük bir borcu vardır. Bu şu açıdan önemlidir. O dönemki anlayışa göre çok ileri bir anlayıştır bu. Yani bunun en iyi örneği nedir? Endülüs'tür. Endülüs'te Müslümanların bir süre Müslüman olarak yaşamalarına izin verilmiştir.
Ya da Musevileri.
Fakat 16. yüzyılın sonlarından itibaren tamamen hatta Hristiyanlaşmış Morisco denilen Endülüsler veya Hristiyanlaşmış Yahudiler konverslerinden onların bile var olmalarına izin verilmemiştir. Ki Osmanlı bunların din değiştirme şartı olmadan var olmalarına izin veriyor. Bir Ortodoksluk kendini bu sayede koruyabiliyor Ortodoks dünyası.
Dönemin Avrupalı yazarları, entelektüelleri özellikle Osmanlı'dan nefret eden ya da Osmanlı'ya tepki duyanlar bunu şöyle yazmışlar. Osman diyorlar ki Osmanlılar şeytanca onlara az vergi vererek ve dinlerini değiştirme konusunda baskı yapmayarak bizden kazandılar.
Hı hı.
Yani Osmanlı'nın tekniğinin çok böyle tam bir savaş taktiği olarak okuyorlar ve bunu çok da şey yapıyorlar.
Ya biz Türk düşmanlığı mı konuşacağız, Avrupa şeyini mi Erhan hanımefendi?
Protestanlığı anlatıyoruz.
Yani buna şey deniliyor.
Ya bize kızıyorlar.
Ha, bu yani.
Geçen hafta Lowry'de bunu
<laughs> Sözün kısası.
Budur nokta.
Ha.
Bu kadar sadede geldik.
Yani bir tarafa korku salarken bir tarafa da ümit veriyor. Mesela geçen programda sizin bahsettiğiniz istimalet politikası. Yani meyillettirme, gönül istimalet.
Ne politikası? Ha, istimalet.
Bu belgelerde bol miktarda geçer.
Ha.
Yani Halil Hoca bunu çok vurgulamıştır, Halil İnalcık hocamız. Yani Osmanlı sadece kılıçla yayılmıyor. Birçok yerde psikolojik savaş yapıyor. Yani şunu vurguluyor. Ben geldiğim zaman dininizde devam edersiniz, Macar geldiği zaman Katolik olursunuz. Seçim sizin. Ve böyle olunca Balkan halkları Osmanlı'yı seçiyorlar. İkincisi, 16. yüzyılda 31 Ekim 1517'de Luther 95 tezini Wittenberg'de Kale Şapeli'ne, Kale Kilisesi'ne çaktığı zaman Avrupa bir din ayrımında başlıyor ve Protestanlık yayılmaya başlıyor. Özellikle Almanya'da Alman prenslerinin korumasıyla birlikte.
Sonra Calvin.
Burada şöyle bir durum var. Avrupa'nın o dönemdeki en büyük devleti Habsburglar. Alman İmparatorluğu ve bunlar hanedan, imparatorluk, İspanya,
Devlet değil, hanedan o.
Kutsal Germen İmparatorluğu.
Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Almanya, İtalya'nın bir kısmı, Belçika, Hollanda, Avusturya,
Bir dönem İspanya, Portekiz.
300 küsür devlet bağlı buraya. Yani ufak ufak hanedanlıklar, Çekoslovakya, İsviçre vesaire o dönemde bunlar yok çünkü Bohemia vesaire olarak var.
Prenslikler.
Bunlar Katolik ve Katolikliğin temsilcisi meşhur Şarken var başlarında ve Protestanlığı yok etmek için ellerinden geleni yapmaya başlıyorlar. Burada şöyle bir durum söz konusu. Osmanlı'nın o dönemde Avrupa'daki bu ayrımın farkında. Yani Kanuni'ye sunulmuş raporlar var. Mesela burada Topkapı Sarayı'nda bulunan bir rapor.
Hı.
Lutheran mezhebi hakkında böyle yazılmış bir casusun raporu.
Ne diyor?
Yani bu mezhebin yayılışını vesaireyi anlatıyor. Lutheranlıktan bahsediyor. Avrupa'daki o ayrımı söylüyor. Yani Osmanlılar takip ediyorlar. Hatta Fransa'daki Kalvinistleri bile takip ediyorlar. Yani Kalvinistleri.
Neleri? Ha, Kalvinistleri.
Yani
Özel isimler hemen şey oluyor.
John Calvin.
Hayır, anlıyorum. Özel isimler hemen
ve
Kaynıyor.
kaynıyor çünkü, evet.
burada yani Avrupa'daki bu tür her türlü hadiseyi ellerinden geldiği ölçüde takip ediyorlar ve Protestanlara gizli bir destek veriliyor. Nasıl gizli bir destek veriliyor? Bir, Osmanlı toprakları Avrupa Hristiyan Katolik baskısından kaçan Protestanlara açılıyor. Macaristan başkenti Budin, yani bugünkü Budapeşte Protestanın en önemli sığınakgahı oluyor. Yani oraya sığınıyorlar Budapeşte'ye.
Sığınakgah.
Dil kurumu gibi konuştun.
<laughs> Yeni bir terim. <laughs>
Melce demek istiyorsun.
Yani oraya sığınıyorlar.
Sığınakgah, sığınakgah.
Karargah gibi. Ve rahatlıkla kendi mezheplerini yaşayabiliyorlar. Hatta Avrupa'daki mezheptaşlarına gönderdikleri mektuplarda şunu söylüyorlar. Osmanlı topraklarına gelin. Burada istediğiniz gibi rahat yaşayabilirsiniz. Burada o baskı yok. Yani sözde Hristiyanların yapmadığını bizim kafir dediğimiz Türkler bize yapıyorlar. İstediğimiz gibi yaşam hakkını veriyorlar. Ve Kanuni'nin Avusturya İmparatorluğu'na karşı yaptığı her sefer Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu sarsıyor ve Protestan Almanlardan yardım alma zorunluluğunu hissediyor. Bunun üzerine 1555'te Augsburg'da Protestanlığı tanımak zorunda kalıyor. Yani bugün Protestanlık bu kadar geniş bir coğrafyada var oluyorsa Osmanlı'nın o dönemdeki izlediği politikalardan dolayıdır. Yani Osmanlı bunu lütfetmek için yapmamıştır. Yani bir iyilik olsun falan diye de. Avrupa'daki bölünmüşlüğü devam ettirmek için yapmıştır.
Real politik.
Yani Ortodoksluk ve Protestanlık var olmasında Osmanlı'nın çok büyük bir tesiri vardır.